Bu eğitim videosunda tekil temel donatı yerleştirme makrosunu inceleyeceğiz. Bahsi geçen makro Reinforcement Macros araç çubuğu üzerinde ikinci sırada yer alan Container Reinforcement Macros çekme menüsünde beşinci sırada yer alan temel makroları alt çekme menüsünde ilk sırada yer almaktadır. İlgili makronun bilgi girme arayüzü ikonu üzerinde sağ tıklamak suretiyle görünür hale getirilir. Tekil temel donatı yerleştirme makrosu için bilgi girişi üç sekme yardımıyla gerçekleştirilmektedir. General sekmesi üzerinde yer alan oto onay kutucuğunun işaretli olması durumunda bilgi girme arayüzü üzerinde yer alan onay kutucuklarının o anki durumlarının göz ardı edilerek varsayılan değerlerin olduğu gibi kullanıldığını bir kez daha anımsayalım. Figür sekmesi üzerinde yer alan Top Main, Top Sec, Bottom Main, Bottom Sec düğmeleri aracılığı ile tekil temel üst ve alt yüzeyleri ana ve ikinci yönleri için detaylı donatı bilgi girişleri gerçekleştirilebilir. Bu düğmelerin tam üzerinde yer alan onay kutucuklarının durumuna göre ise karşılık gelen donatının yerleştirilip yerleştirilmeyeceği kararlaştırılır. Laser düğmesine tıklanarak yan yüzeyin donatısı yerleştirme makrosu bilgi girme arayüzü görünür hale getirilir. Bu arayüz aracılığı ile temel yan yüzeyleri için bilgi girişleri gerçekleştirilir. Laser düğmesinin hemen yanında yer alan onay kutucuklarının durumuna göre tekil temel üst yüzey ve alt yüzey donatıları için yan yüzey donatılarının oluşturulup oluşturulmayacağı kararlaştırılır. Figür Short sekmesi üzerinde yer alan kontroller aracılığı ile temel üst ve temel alt yüzeyleri ana ve ikinci yönleri için ve yan yüzey donatıları için hızlı bir şekilde çap aralık bilgilerini girmek mümkündür. Sekme üzerinde sağ tarafta yer alan düzen kutucukları yardımı ile temel üst ve alt yüzey donatıları için kenetlenme boyu uzunlukları girilir. Son olarak sekme üzerinde sol tarafta yer alan düzen kutucuğu aracılığı ile pas payı miktarı kararlaştırılır. Bilgi girme arayüzünü inceledikten sonra gelin şimdi tekil temel donatıları için bilgi girişlerini hızlı bir şekilde gerçekleştirelim.
Veri girişlerini gerçekleştirdikten sonra bilgi girme arayüzünü OK düğmesine tıklamak suretiyle onaylayarak kapatalım. Gelin şimdi ekran üzerinde sol tarafta yer alan tekil temelin içerisine tekil temel donatı yerleştirme makrosunu kullanarak donatı yerleştirelim. Tekil temel donatı yerleştirme makrosu ikonu üzerinde tıklamak suretiyle çalıştırılır. İlk olarak içerisine donatı yerleştirilecek olan tekil temel seç onayla yöntemiyle seçtirilir. Daha sonra ana donatı yönünün belirlenmesi için arka arkaya iki nokta seçtirilmesi istenir. Ekranda da gördüğümüz gibi seçim işleminin tamamlanmasının ardından bir takım işlemler gerçekleştirilmiş ve tekil temel donatıları öngörülen ayarlara uygun olarak başarılı bir şekilde oluşturulmuştur. Tekil temel donatı yerleştirme makrosu çalışması esnasında temel üst ve temel alt yüzeyleri üzerinde yüzey alt bölge donatı yerleştirme makroları oluşturur. Diğer taraftan yan yüzeylerde ise yan yüzey donatı yerleştirme makroları oluşturulmaktadır. Gelin bu hiyerarşik yapıyı ekran üzerinde de görelim. Gelin şimdi biraz önce oluşturmuş olduğumuz tekil temel donatılarını tek bir seferde bir tekil temelden başka bir tekil temele kopyalayalım. Gördüğümüz gibi tekil temel donatı yerleştirme makrosu kullanılarak oluşturulmuş olan donatılar tek bir seferde bir tekil temelden başka bir tekil temele kolaylıkla kopyalanabilmektedir.